Merhaba hayallerini kovalayan gençler ve genç kalanlar. Hayaline kendine koçluk yaparak ulaş kursuma tekrar hoş geldin. Bugün hedef belirlemenin heyecan verici dünyasına dalacağız. Ancak herhangi bir hedef belirleme değil bu. Çünkü hedeflerin yabancıların söylediği gibi SMART dediği bir şekilde olması şart. O zaman daha akıllı olduğunu söyleyebiliriz. Hedefleri belirlemek hayallerin için aslında GPS kullanmaya benzer. O olmadan burası neresi köyüne düşebilirsin. Bu yüzden hedeflerinin anlaşılması, kolay ve net olması, ulaşılabilir olması ve kesinlikle senin için mükemmel olduğundan emin olmalıyız. Peki SMART hedefleri nelerdir? SMART İngilizce bazı kelimelerin baş harflerinden ortaya çıkmış bir kelime oyunudur. Aynı zamanda SMART kelimesi akıllı demek. Dolayısıyla SMART dediğimde ben şunu kastediyor olacağım bu kurs içerisinde. Bir hedefin spesifik, ölçülebilir, ulaşılabilir, hayalin ile ilgili ve zamana bağlı anlamına gelecek. İngilizce'de işte bu kelimelerin baş harfleri SMART. Temel olarak hedefine bir makyaj yapmak gibidir. Pratik ve harika bir hedef oluşturmak için. Onun için bu metodu kullanacağız seninle. Bu küçük hedeflerle büyük hayaline ulaşmaya çalışacağız. Çünkü tek hamleyle bazen hayalimize ulaşmayabiliriz. Onu küçük ve akıllı hedeflere bölersek ulaşması da bizim için kolaylaşır. Hadi konuyu biraz açalım. Mesela forma girmek gibi bir hedefin olduğunu hayal edelim. Kulağa harika geliyor ama bu tek boynuzlu at olmak istediğini söylemek kadar muğlak bir şey. Hadi biraz daha akıllı bir hedefe indirgeyelim. Çünkü forma girmek belki de aslında senin yapmak istediğin bir maraton koşmaktır. Onun için aslında sırada onu spesifik yapmak için bunu kullanabiliriz. Forma girmek yerine 5 kilometrelik bir maraton koşmayı arzuluyorum diyebilirsin. Çünkü o maratona koşmak için zaten forma girmiş olman gerekir. Şimdi daha netleşmiş bir hedefe dönüşmedi mi sence de? Forma girmek çok abstrakt, nasıl olacağını çok da bilmediğimiz bir şey. Ama 5 kilometrelik bir maraton koşmak istiyorum dediğinde o biraz daha netleşmiş oluyor. Şimdi ikinci olarak ölçülebilir geliyor.
İlerlemeni takip edecek bir şey bulmamız lazım, değil mi? Yani spesifik yaptık ama daha fazla koşmak diyebilirsin mesela ölçülebilir olmak için. Ama onun yerine haftada 3 kez 3 kilometre koşacağım de mesela. Artık üzerinde çalışabileceğin net sayılar ve kilometreler var. İlerlemeni ölçmek seni motive eder ve bir dönüm noktasına ulaştığında, yani mesela o 3 kilometreyi koştuğunda sana bunu bilmeni sağlar. Bu gelecekteki haline, yani o formdaki haline neredeyse selamlaşmak gibi bir şey olur. Şimdi gelelim ulaşılabilir ne demek, ona bakalım. Hedefin seni biraz zorlamalı ama yine de ulaşılabilir olmalı. Daha önce hiç koşmadıysan gelecek ay tam bir maraton koşmayı hedeflemek çok iddialı olur. Onun için hani 5 kilometre maratonla başlamak çok güzel bir ara hedef olur. Ve haftada 3 kere 3 kilometre koşmak da seni çok basit bir şekilde bir ay içinde 5 kilometre koşan birine dönüştürebilecektir. Forma girdin mi? Girdin. Ulaşılabilir hedefleri belirlemek tükenmişliği de önler ve seni başarıya giden istikrarlı bir yolda tutar. Sıradaki konumuzda hayalin ile ilgili konusuna bakalım. Hedefin senin için önemli olmalı ve hayalin ile uyumlu olmalı. Yani hayalin forma girmek değilse hedefin 5 kilometre koşan bir koşabilecek duruma gelmek. Bu seni heyecanlandırıyor olması gerekir. Yani eğer heyecanlandırmıyorsa belki de doğru bir hedef bulmamışsındır kendine. Ateşini yakacak bir şey bulmak, yani hayatının hayalini bulmak, işte ulaşmak için çok önemli. İlgili hedefler, yani hayalinle ilgili hedefler, vaktin ile yatırım yapmanı ve motive olmanı sağlar. Her şey konu ile ilgili içinde tutkuyla olması gerekmesidir. Benim mesela çocukken hayalim modacı olmaktı. Yani tasarım yapmaktı. Ta 39 yaşına kadar bu konu içimde ukde kaldı. Sonunda İstanbul Moda Akademisi'nin 2 yıllık moda tasarımı ve yönetimi diploma programına yazıldım. Aynı anda da çalışıyordum çünkü her zaman para lazım. Dolayısıyla hafta sonlarımı ancak okula gitmek için ayırabilirdim. Ve ödevlerimi de akşamları sevdiklerimden zaman çalarak yapabilirdim. Ama içimdeki ateş o kadar büyüktü ki gezmek veya evde rahat rahat oturmak yerine 2 yıl çizim, dikiş, pazarlama teknikleri, sektörü öğrenmeye adadım.
Yine olsa yine yaparım. Zaten İstanbul Moda Akademisi de çok güzel bir yer. Benim için çok güzel bir yolculuktu. Ama neyi fark ettim? Yani o hedefime ulaştım. En azından bilgi olarak tasarım yapabiliyorum. Dikiş dikebiliyorum. Modamı pazarlayabilirim. Kendim brandimi oluşturabilirim. Hepsi çok güzel. Ama fark ettiğim şey, belki bunu küçük yaşta başlasaydım zevkle yapardım. Ama o saatten sonra 39'da başladım, 41'de bitirdim dersek, o saatten sonra baştan tüm zorluklara katlanıp isim yapmak gözümde büyüdü. Çok da yetenekli değildim hani bence. Bunu görmek de içimdeki inanılmaz özlemi aslında durdurdu ve güzel bir şekilde bunu hobi olarak bende bıraktı. Onun için diyorum ki tutkusuz bir hedef olmamalı. Yapmak için kendi kendine motive olmayabilirsin eğer senin hedefin değilse. Son olarak hedefe bir zaman koymaktan bahsedeceğim. Hedefinin bir tarihe ihtiyacı var. Bir gün 5 kilometre koşmak yerine 3 ayda 5 kilometre koşmayı dene mesela. Tarihler aciliyet hissi yaratır ve seni ateşler. Bir zaman çizelgesine sahip olduğunda ilerlemeni takip etmek ve ilerlemeni ölçmek daha kolaydır. Artık ertelemeye gerek kalmaz. Bunların hepsini yaparsan işte bu İngilizce dilindeki SMART, yani akıllı hedefler oluşturmayı öğrenmiş olacaksın. Geleceğin için, şimdi de geleceğin için bir vizyon oluşturma hakkında konuşalım. Hedeflerine ulaştığında hayatının nasıl görüneceğini hayal et. Kişisel bir film fragmanı gibidir bu vizyon. Ama sinemada olduğu gibi sesli patlamalı <laughs> olmayabilir. Bir vizyon oluşturmak odaklanmana ve motive olmana yardımcı olur. Bir vizyon panosu oluştur onun için veya bir resim çiz. Ne olacak senin hayatında? Ne farklı olacak? Sen nasıl biri olacaksın? Formda olan biri neler yapacak? Formda kalmak için neler yapacak? Formda olduğu için neler yapacak? Yani seni böyle alıp götüren güzel bir resmin olsun önünde. Resmin var, vizyonun var, hedefleri de belirlemeyi biliyorsun artık. İşte bu kadar. Akıllı hedefler belirlemek ve geleceğin için bir vizyon oluşturmak bu işin sırlarından iki tanesi. Unutma, hayallerin net uygulanabilir adımlarla ulaşabilirsin. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiysen bir sonraki derste görüşmek üzere. Daha fazla ipucu ve kahkaha için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutma. Hadi gidip bu hayalleri gerçekleştirelim. Sevgiler.